Buradan da Dündar Keşaplı'ya gidiyoruz efendim, İtalya'ya. E, çünkü Avrupa Komisyonu verilerine, verilerine göre Trump'ın liderliği Almanya'da en çok iki, pardon Avrupa'da en çok iki tane ülkeyi etkiliyor. Biri Almanya, biri İtalya. Peki nasıl etkileyecek Avrupa'yı? Dönelim Dündar Keşaplı'ya, bize kendisi anlatsın.
Evet, teşekkür ediyorum. Günaydın başkent Roma'dan. Tabii dünyanın gözü Amerika'da yapılacak olan seçimlere çevrilmiş durumda. Donald Trump yeniden başkan olacak mı? Bu merakla bekleniyor. Ancak tabii diğer yandan Donald Trump seçim kampanyasında, iki bin yirmi dört seçim, seçim kampanyasında sunduğu Avrupa Birliği ülkelerinden Amerika Birleşik Devletleri'ne ihraç edilen tüm mallara yeni bir vergi sistemini getirmeyi e, plan, düşünüyor ve bu vergi oranı yüzde on civarında Avrupa'nın ihracata dayalı sektörlerine e, derinden etkili, sektörlerini etkileyebilecek bir karar olabileceğini söylüyor uzmanlar. Tabii e, en büyük deniz aşırı ticaret ilişkisinde bozabilir. Bu liste gündemde Avrupa Birliği'nin özellikle ihracatçıları olası e, engellere hazırlık yaparken Avrupa Komisyonu verileri özellikle Almanya, İtalya ve İrlanda'nın bu durumdan çok etkilenebileceğini e, söylüyor ve bu böyle bir durumun ortaya çıkabileceği e, mümkün. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri pazarı Almanya, İtalya ve İrlanda gibi büyük e, Avrupa ekonomileri için kritik bir e, öneme sahip. Sadece Almanya iki bin yirmi üç yılında Amerika Birleşik Devletleri'ne yüz elli yedi virgül yedi milyar euro değerinde ihracat yapmış durumda. İtalya altmış üç virgül üç ve e, İrlanda ise elli bir virgül altı.
Milyar euro ile Almanya'yı takip etti. Almanya ve İtalya Avrupa'nın önde gelen makine ve araç üretici olarak ciddi risklerle karşı karşıya olduğunu söyleyebiliriz. iki bin yirmide Çin, Amerika Birleşik Devletleri'ne A B D'nin en büyük, Avrupa Birliği'nin en büyük mal ticareti ortağı olarak geçse de e, hizmetler ve yatırımlar e, dahil edildiğinde Avrupa Birliği'nin e, büyük bir ticaret ortağı olduğu Amerika Birleşik Devletleri'nin kaçınılmaz bir gerçek. Ancak e, e, Avrupa Birliği'nden biliyorsunuz makineler, araçlar, kimyasal ve diğer e, imalat ürünleri e, ilk sırayı yer alıyor. Özellikle e, üç sektör transatlantik ihracatının neredeyse, neredeyse yüzde doksanını oluşturduğunu söyleyebiliriz. Tabii bir yandan da durgunluk var. E, bu süreçte neler ortaya çıkacak? Bu merakla beklenen bir durum. Ancak e, tabii özellikle e, bu ilişkileri daha da zayıflatabilir veya kayba uğrayabilir ekonomik açıdan iki taraf için de. Çünkü Avrupa Birliği de Amerika'nın olası Trump'ın göreve gelmesiyle ve böyle bir verginin uygulanmasıyla birlikte Amerika'ya karşı bir hamle yapması da gündeme gelebilir. Ancak iki ülke, iki ülke diyorum tabii Avrupa Birliği'ni bir bütün olarak düşünürsek bu ilişkilerin bozulmaması için gerekli girişimlerin sağlıklı bir şekilde yapılması bekleniyor. Ancak tabii Trump bugüne kadar yapmış olduğu kampanyada böyle bir mesaj vermişti. Tabii iki ekonomi arasında köklü ekonomik bağların bozulmaması için bakalım nasıl adımlar atılacak. Ancak gündemde tabii tartışılan konulardan biri bu. Diğer yandan Avrupa Birliği ülkeleri içinde özellikle Amerika yönelik yapılan ihracatlarda önemli rol oynayan firmaların böyle bir karar alınmasında ne kadar etkili olacak, bunu da biz de merakla bekliyoruz. Ancak tabii her şeyden önemlisi Amerika Birleşik Devletleri'nde seçimlerde yeni başkan kim olacak? Başkanın seçilmesi ardından eğer göreve Trump gelirse bu verdiği mesaj, sözler yerine getirilecek mi? Bunu da hep birlikte göreceğiz. Evet, bu sabahlık başkent Roma'dan aktaracağımız notlar şimdilik bunlardı. Biz her zaman olduğu gibi yine A Para ayrıcalığıyla İtalya'nın nabzını tutmaya devam edeceğiz. Söz İstanbul'da sizde.